Musibet A B D'den gelir. Evet, A B D'de bir musibettir. Baştan söyledik, yetmiş iki yılında, yetmiş üç yılında A B D musibetinden bahsettim. Orada haklılar. Hasan Bey'e katılıyorum. C H P efendim H D P'lerin oylarını oynuyor. Haklılar. Evet, biz H D P seçmenin oyunu istiyoruz kardeşim. Bunu elli bin kere mi söyleyeceğiz? Evet. Milyon kere söyleyeceğiz. Biz AK Parti'ye oy verenlerin de oylarına talibiz. H D P'ye oy verenin de oylarına, M H P'ye oy verenin de oylarına talibiz. Biz herkesin oyuna talibiz ve onlara mutlu, huzurlu bir Türkiye sunuyoruz. Şimdi AK Parti başarılı mıydı?
Bir dakika içinde toparlayabilirsek lütfen.
İşte AK Parti'nin başarı tablosu burada bakın. AK Parti'nin hani muazzam büyüme, tam not aldım. Muazzam büyüme iki bin on üç. Buyurun. yüzde dört nokta yedi muazzam büyüme. yüzde sekiz nokta birler, yüzde yediler, beş, beş, beş nokta altılar gören Türkiye. Bakın bu Kalkınma Bakanlığı'nın Kalkınma Bakanlığı'nın tablosudur. Peki. Bu Kalkınma Bakanlığı tablosuna göre AK Parti muazzam büyümemiştir, Türkiye'yi küçültmüştür.
Toparlayabilirsek sevinirim.
Efendim terör örgütü olarak görmüyormuş. Hayır efendim, FETÖ'yü terör örgütü olarak görüyordu ve biliyordu. Çünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında e, defalarca FETÖ'nün terör örgütü olduğu bildirilere girmişti ve AK Parti'nin başbak genel başkanı da hayır efendim bunlar iyi insanlar diyordu.
Bildiriye girmişti. iki bin dört yılı. Peki. Peki.
Efendim P Y D ile biz yakınmışız da bırakın Allah aşkına ya. Siz P Y D'nin, siz dediğim AK Parti P Y D'nin başkanını burada alkışlarla kırmızı halıda yürüterek getirdi.
Peki.
Operasyonlara hayır oyu kullanırız. Hayır kardeşim, bir kere hayır oyu kullanıldı. O da Mehmetçiğin saçma sapan bir şekilde e, İdlib'e toplanan aşağılık teröristlerin önüne yem olarak atılmaması için terör, e, onun dışındaki bütün operasyonlara evet demiştir.
Diğerlerine evet Peki. Peki.
O da ayrı bir konudur.
Teşekkür ederim.